Dersler başladı ve pazartesi günleri falan okullar açık olacak bizim. O yüzden arkadaşlar fazla video atamıyorum. O adamlara bak ya, hepsi komando falan. Komandonun hali ince. Hadi bakalım. O adamlar takımı arkadaşlar. Oo, bunun takımı var bak. As burada. Bak adamın adı Aslarla başlıyor. As. As. Başka? Ha, As. Bayağı iyi takım var. İnşallah bunları öldürürüz diyeceğim ama öldüremeyiz. Çok güçlüler. 3 kişi girmişler arkadaşlar. Rolex. Arkadaşlar uçak yerini şöyle göstereyim. Bak as diyordum ya, aslara bakın. As, Game, As Haviri, As Netro. Bayağı iyi aslar yani arkadaşlar. Hadi bismillah. Kazamız mübarek olsun. Şöyle Polyana'ya atlayalım. Arkadaşlar işaret fişeği buldum. Çok iyi ama silahlarım kötü. Ama AK'yi seviyorum. Buradan ateş sesi duydum. O yüzden korkuyorum. Neyse. Biz devam edelim. Arkadaşlar o uçan sahibi hala yaşıyor. As olanlar da yaşıyor. Adam tabancayla adam öldürüyor. Böyle bir şey var mı ya? Arkadaşlar bu arada videonun altına arkadaşlar böyle en sevdiğiniz silahı yazın, kalp ve like atacağım arkadaşlar videonuza, haberiniz olsun yani yorumunuza. Arkadaşlar ben de oynamak isteyenler bak şuradan adamı alsın oynasın. Arkadaş gelsin bana, kabul ederim ben. Hem tanımış olurum arkadaşlar sizleri. Buranın kanalından izleyen kişiler varsa beni arkadaşlar, buranın kanalındaki kişiler ne olur yani bana da abone olsunlar. Bu bot mu ya? Bu bot değil herhalde. Bot değil bu.
Hadi bakalım. Yallah lobi. Arkadaşlar adamda Uzi var. Daha demin Uzi'nin gücünü görün ya. İşte bak Uzi beni az daha alıyordu ama. Burada da ben varım yani. M162 alırdım da canım istemiyor. Neyse alana gidelim. İşaret şeyimizi atalım. Da dürbünüm yok ya. Şuradan bir dürbün hadi ya. Arkadaşlar istiyorsanız yorumlara yazın. Pusu yani köprü challenge yapalım arkadaşlar. Pusu atalım böyle buz kristal çekelim, çatıya çıkalım. Gelen arabaların üstüne buz koyalım. Adamlar arabaları patlasın. Böyle bir challenge yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Bir de beğeni atın. 10 beğeni yaparsanız yani yazarsanız ve like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olmayı da zaten unutmayın arkadaşlar. Şu güzel sesi siz de duyun arkadaşlar. Atıyorum 3, 2, 1. Hadi bakalım gelsin. Şu uçak bizim mi? Bizim gibi. Neyse gelsin, bekleyelim arkadaşlar. Adamlar geldi. Adamların bom. Hadi bir tanesi gitti. Kaçamazsın. Birader sen benim.
Hayır. Az daha alıyordum ya. Abi ne güzel öldürüyordum hepsini. Üf. Sıkar ya, sıkar ya. Of. Neyse arkadaşlar, videomuz böyleydi. Like atıp abone olmayı unutmayınız ve